Çıktım sordum sokağa, kızların hali perişan, kuruduk kaldık diyorlar, neden evlenmiyor Alişan? Ay tutmayın beni. Hangi şarkısını seversin Allah aşkına?
Yes. <laughs> I don't speak Turkish.
Ha, duvardaki resmine. Alişan'a kız bakıyoruz. Gün gün geziyor vallahi kız bakmak için ona. Öldük bittik. Var mı senin öyle kenarda köşede kalmış? Evde senin beslemen vardı bir tane, onu yapsak. Halim Paşa yalısında genç kızlığı geçmiştir.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam.
Alişan'a ben kız bakıyorum da kestane mevsimi bitmeden bir an evvel bir kız bulmam lazım ona.
Tamam.
Vallahi billahi. Böyle hiç ara vermiyor mu bu melek?
Yok.
Ay çok zor işte kestaneyle. Çok zor oluyor. Neyse. Allah da senin yardımcın olsun. Çizmek de çok zor değil mi?
Hayır.
Ha?
Normal.
Kim oluyor?
I do not speak in Turkish, just only English or French.
Hadi oradan. Hadi oradan. Hadi oradan. Hadi. <laughs> Hadi tutmayın beni. Hadi görüşürüz. Bensiz çekilir mi kız? Çek, çek. Çektin mi? Ne zaman ki çıktınız Robinson'la adada?
Vallahi geçen ay işte adadan kurtuldum. Kesmedim daha.
Evet, kesmemişsin. Bitmişsindir de sen Allah bilir. Seni Allah kahretmesin.
Ne çekiyorsun oğlum?
Sizi çekiyoruz.
Çek bakalım.
Peki öpebilir miyim sizi? Çok tatlısınız.
Hadi gidiyorum. Ay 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 öpüldüm.
Aman çok tatlısın. Bunun üstüne su içme, Allah muhafaza çocuğum. Cırcır yapar. Zaten şu kadar bir şeysin Kadit. Dün ben aradım sizi, bulamadım evde.
Doğrudur, gezmedeydi.
Hep geziyorsunuz. Bitirdiniz adamın paralarını pullarını.
Adamın parası bitmez.
En son Kumburgaz'daki arsayı da sattırdı sana bunlar. O da gitti.
Hepsini yedi.
Kaldı artık söylemeyeyim. Ankara'ya gittiğimde kalacak yerim var.
Konuş bak kızım.
Kızınla ama ne yapacağım o soğuk, soğuk suratlı. Halalarına falan çekmiş o çok belli.
Öyle mi?
Senin tarafa çekseydi biraz sıcak olurdu.
Çok tatlıdır ama.
Hiçbir kadın için süslenmedim valla.
Öyle mi dersin?
Hiç ne alakası var?
Çoğunluk öyle değil ama.
Senin fesatlığındır karşındakini çatlatmak için.
Değil ama bir kadın bir kadının gerçekten bakımına, giyimine dikkat eder yani.
Bir kadın bir kadına dikkat eder. Ay, ben sana hiç dikkat etmiyorum. 40 yıl görmesem aramam.
Dikkat etmedim.
Sağ olasın, sen tutma beni. Cevap verme. Kıymık. Elemanı sen mi arıyorsun?
Yok. Ben şimdi eleman olarak müracaat edeceğim lazım.
Müracaat edeceksin. Benim adımı da ver.
Peki.
Buradan birini tanıyorum.
Ama burada benim tanıdık doktorum yok da kabul ettirebileceğim zannetmiyorum.
Ben kabul ettiririm. Bu laf atıyorsun, ondan sonra böyle yapıyorsun. Hepiniz aynısınız.
Turistim, şoförüm, arkadaşım, yakışıklı. Ay bunlar ne çocuklar, hayırdır? Su mu basacak İstanbul'u?
Yok şey, deniz nerede biliyor musunuz?
Deniz mi?
En yakın deniz.
Aa, en yakın denizi biliyorum da ne işiniz var?
İstiyoruz.
Manyak mısınız siz bu havada? Affedersiniz, donar.
Hava soğuk değil ki.
Soğuk oğlum. Modayı takip ediyor musunuz? Evet. Peki bu ne demek oluyor?
Bu postmodern moda anlayışımız.
Postmodern moda anlayışı. Böyle simitli mi arkanızdan bir şey demiyorlar mı sizin, çok affedersiniz?
Postmodern olduğu için insanlar bunu daha yakında anlayacaklar.
Daha yakından anlayacaklar ama başka bir yere olmuyor mu bu?
Nereye mesela?
Hareketlerinizi kısıtlamıyor mu?
Yani başka neremize takabilir?
Yani omzuna olabilir, tek koluna alabilirsin, buraya koyup degaje yapabilirsin.
Ya insanlarla temas etmemizi engellediği için hoşumuza gidiyor.
Ay ben de temas etmeyenlerle işim olmaz. Sağ olasın, ha, tutma beni. Merhabalar, nasılsınız? Hem kırmızı kravat hem kel. Hii, ay hiç kaçırma. Ay hiç ama kırmızı kravat ve kel. Aman. Ay paran da varsa olur bu iş.
Alişan'ın mutfağında bugün iki tane konuğumuz var. Birisi Jale Parıltı, birisi de Azize. Ve Azize bize bugün türlü yapacak. Hatta şarkısı da var onun biliyorsun.
Evet.
Sen gelmezsin bir türlü, dertlerim türlü türlü.
Nasıl, ne var? Ha bu da başka bir türlü zaten onun için.
Sen girer misin mutfağa, böyle yapar mısın yemek?
Şey, yani mutfağa...
Emre Altuğ yaptı mı yemek?
Ay Emre ile dışarıdan söylüyoruz diyorum. Yemek yaparsan vakti zar çocuğun.
<laughs> Seni Allah kahretsin.
Yani vakit ayıramıyor.
Var ya. Anlat şeyi anlat.
Ne?
Malzemeleri say, malzemeleri.
Malzemeleri anlat. Bir şey diyeceğim, malzemeleri Yıldız Tilbe olarak anlatır mısın?
Malzemelerimiz.
Yemeği de işte Seda Sayan olarak anlat falan. Heh, bak şimdi. Yıldız Tilbe mutfakta.
4 tane patlıcan.
Bak.
Bir tane.
Ondan sonra 6-7 tane de şey. Bana bak oğlum. 7 tane. Kız bu Charleston mu?
Yok değil şey, normal yeşil sivri biber.
Normal yeşil sivri biber. Ondan sonra 3 tane de soğan.
Allah seni kahretsin.
3 tane de patates. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de domates. Keçi eti olur, eşek eti olur.
Tövbe.
Hepsi olur. Bu ne eti? Dana eti.
Dana, kuşbaşı dana.
Kaç para? Ay kaç para diyorum. Kaç kilo?
Ne bileyim, yarım kilo.
Herhalde yarım kilo falandır o.
Yarım kilo pintiler. İnsan bir kilo alır.
Bir kiloymuş o.
Ondan sonra tereyağı.
Bu
Biber salçası.
domates.
Ha, o domates, bu biber, pardon.
O domates salçası.
Hayır, o biber.
Bu mu biber?
O biber, o domates.
Ben bilmiyorum. Ben evde bir yemek yapıyorum. Ondan sonra onu oraya, o tencereye alıyorum. Ondan sonra tencere büyük geliyor, ötekini alıyorum.
Ha.
Oradan çıkıyor, o küçük geliyor, daha büyüğünü alıyorum.
Karışıyor biraz evde.
Sarımsak.
Tamam. Acı biber.
Bir de kırmızı acı biberimiz.
Bir de baharatlarımız.
Bunlar da baharatlarımız.
Evet.
Senin bugünkü yardımcın, bugünkü mutfaktaki yardımcın Jale Hanım.
Hindistan'dan gelen komşunuz varsa. Jale, sen misin canım benim? Gel.
Bence Alişan sen bu işi çok iyi kıvırıyorsun.
Yok yok, sen bugün sen ol.
Dün gördüm el maharetini senin, süperdi.
Bak beni sinirlendirme, sana Seda Sayan gibi patlıcan doğra.
Alişan güzel yemek yapar. Ne
Soy şunları annem.
Seda mı oldu bak şimdi? Seda abla oldu.
Sor bacım şunları. Ha.
Evet.
Önce bunları böyle bir kes.
Hı.
Pijama gibi yap, o giden herifler vardı ya.
Evet.
Ha, onları pijama gibi.
Tamam.
Fındıkzade erkek öğrenci yurdu vardı az önce burada.
Biliyorum canım benim.
Ha.
İzledim.
Onları böyle böyle kes, pijama gibi.
Pijama gibi mi? Tamam.
Ondan sonra
Sen bir şey yapacak mısın?